Evet arkadaşlar, birinci dönem bitti. Birçoğunuzun kafasında hocam birinci dönemi nasıl tekrar edebilirim? Hangi soru bankasını almalıyım? Soru bankası mı, deneme mi almalıyım? Ne yapmalıyım gibi birçok sorun olduğunu biliyorum. Nereden biliyorum? Çünkü YouTube'dan ve Instagram'dan çok fazla bu konuda soru aldım ve bu soruların tamamını tek bir kitap ile cevaplandırmak istiyorum. Bu videoda sorularınızın cevabını almış olacaksınız arkadaşlar. isem Yayıncılığa ait olan birinci dönem tüm dersler tekrar kitabını alarak birinci dönemi gönül rahatlığıyla tekrar edebilirsiniz. Şimdi kitabımıza genel olarak baktığımızda oldukça kalın bir kitap olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle bakalım. Kitabımızı incelediğimizde kitabımızın toplamda beş fasikülden oluştuğunu görüyoruz. Hemen şu kapak kısmını atayım arkadaşlar. Kapak kısmını attığımızda karşımıza beş tane ayrı fasikül çıkıyor. Şimdi fasiküllerimize genel olarak baktığımızda ilk sayfalarda e, konu özetlerini görüyorsunuz. Haliyle birinci dönem konu eksiklerimizi nasıl çalışabiliriz? İşte buradaki konu özetlerinden çalışabilirsiniz. Konu özetlerin bitimiyle birlikte yeni nesil sorularımız karşımıza geliyor. Arkadaşlar bu kitabın tamamı yeni nesil sorulardan oluşuyor. Gönül rahatlığıyla birlikte alabilirsiniz. Burada da fene baktık. Fen sorularımız. Şöyle ilerleyelim. İnkılap tarihi konu özetimiz ve inkılap tarihi ile alakalı genel sorularımıza baktığımızda harita sorularımızı da görüyoruz bol bol. Yeni nesil kazanım sor-, e, düzeltiyorum. Yeni nesil beceri temelli sorularımızı da görebiliyorsunuz arkadaşlar. Her fasikül farklı renklerde, her fasikülün ilk sayfalarında konu özetleri var. Kalan sayfalarda da sorular var arkadaşlar. Bu sorular öyle sıradan kazanım soruları değil, tamamı yeni nesil sorulardan oluşuyor. Şöyle bir fasiküle daha bakalım. Mavi renk sevdiğim bir renk arkadaşlar. Hızlı bir şekilde çeviriyorum. Matematik karşıma çıktı. Şöyle sorulara genel olarak bakalım. Bakalım. Necip Fazıl'ı gördüm. Biraz da İngilizce İnkılap tarihine doğru gidelim. İnkılap tarihinde de bir yeni nesil sorularımızı görüyoruz arkadaşlar. Ve son olarak da İngilizce sorularına genel olarak bakıyoruz. Evet, şöyle bir de bir de kahverengi seçelim. Tasarımı çok hoşuma gitti bu kitabın. Onu da belirtmek istiyorum. Evet. Konu özetlerimiz, yeni nesil infografik sorularımız ve bol bol grafik sorularımız ve ayrıca harita sorularımız gördüğünüz gibi tüm kitapçıklarımızın içerisinde yer almakta arkadaşlar. O halde her branş için ayrı bir soru bankası almak yerine birinci dönem tekrar kitabımızı satın alabilirsiniz. Birinci dönem konularını da rahat bir şekilde tekrar edebilirsiniz. Videonun açıklamalar kısmına link koyacağım. Link üzerinden de satın alabilirsiniz ya da en yakın ki anlaşmalı kitapçılarımıza da uğrayarak oradan da kitaplarımızı sipariş verebilirsiniz. Videomun son kısmında bir duyuru yaparak bitirmek istiyorum. Şu an önümde gördüğünüz bu fasikülleri sizlere ücretsiz bir şekilde hediye etmek istiyorum.
Ee, hocam nasıl kazanabiliriz biz bunu? Yorumlar kısmına katıldım yazın. Ee, bir çekiliş yapmak istiyorum. Ee, ama katıldım yazarak bırakmayın. Yanına Instagram kullanıcı isimlerinizi de yazın ki size ulaşmam çok daha kolay olmuş olsun ve o hesaplardan size ulaşayım. Önümüzdeki hafta çekilişi kazananları Instagram Sosyal Kale hesabından duyuracağım. Bu yüzden Sosyal Kale Instagram hesabında takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. L G S sürecinde hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.